bin dokuz yüz yirmi dört aralığında Mustafa Kemal Abdullah Cevdet'e hep yazdıklarınızı söylediklerinizi yaptım diyor. Yanlış anlamayın, burada bir imada bulunmuyorum. Çünkü Abdullah Cevdet'in o Macaristan'dan İtalya'dan damızlık erkek İthali uçukluğu kağıt üzerinde kaldı. Herhangi bir şekilde tatbikata geçilmedi. Yani onunla Atatürk'ün bu söylediği arasında gizli bir bağlantı ima ediyor değilim ama fakat onun dışında da Abdullah Cevdet ne yaptı mesela yani İslam düşmanlığı adına? Ünlü İtalyan müsteşrik Leon Caetani'nin yazmış olduğu İslam tarihi ki yani ağırlıklı olarak Asr-ı Saadet tarihidir bu. Türkçe bu, tuttu bunu Türkçe'ye çevirdi ve yayınladı. Şöyle diyeyim arkadaşlar, on dokuzuncu yüzyıldan bu tarafa oryantalistler tarafından yazılmış olan ve sadece İslam düşmanlığına dayalı olan İslam tarihi çalışmaları içerisinde açık ara farkla birincidir Caetani. Yani o konuyu ve o literatürü bilenler ne demek istediğimi iyi anladılar. Hatta rahmetli Mustafa Asım Köksal'ın meşhur yirmi üç ciltlik İslam tarihi kitabı Caetani'nin o iftiralarla dolu İslam tarihine reddiye olarak yazılmıştır. Bundan daha gözü dönmüş bir İslam tarihi bugüne kadar tarih alemi kaydetmiş değildir arkadaşlar. Yani mesela Hollandalı Doktor Dozy gelir, Reinhard Dozy, o bile ikinci sıradadır ancak. Caetani İtalyan açık ara farkla İslam düşmanlığı tandanslı İslam tarihi teliflerinin şampiyonudur. O gündür bugündür. Bunu da Abdullah Cevdet yayınladı.